Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Çöz Kazan Yayınları'nın organik kimya ve elektrokimya fasiküllerini inceleyeceğiz. Aynı anda iki kaynağı da incelemiş olacağız. Öncelikle kitabı internetten satın alacak olan için boyutlarına bakacak olursak A dört genişliğinde ve A dörtten yarım parmak kısalığında ferah bir boyutta kitap size gelecek arkadaşlar. Organik kimya kitabının içerisinde yüz doksan iki adet sayfa var. Elektrokimya kitabının içerisinde de yüz otuz altı adet sayfa var arkadaşlar. İlk önce organik kimya kitabıyla başlayacağım. Kaynaktaki toplam soru sayısı kaynak sorunda bulunan A Y T denemeleri de dahil beş yüz altmış üç tane. Tabi bunlara uygulama soruları ve kaynak sonundaki yazılıya hazırlık soruları dahil değildir arkadaşlar. Elektrokimya kitabında da yine aynı şekilde bu toplam soru sayısı kaynak sonunda bulunan yazılı soruları ve aradaki boşluklu uygulama soruları hariç toplam test soru sayısı iki yüz otuz dört arkadaşlar. Organik kimya kitabında yorumlu soru sayısı, yani yoruma dayalı soru sayısından ziyade hani bilgi ağırlıklı sorular daha çok var. İşlemli soru sayısı ise hani ortalama yetmiş seksen tane işlemli soru var. Yani bu daha çok hidrokarbonların tepkimeleri sorularında, organik bileşik formül bulma sorularında ve fonksiyonel gruplardaki özel tepkimelerdeki kimya hesaplamalı tepkimelerdeki hesaplamalı sorulardan oluşuyor. Yalnız şunu da söyleyeyim, hesaplama ve mol konunuzun yani iyi olması gerekiyor bu soruları çözebilmeniz için. Özellikle hani meşhur aldehit ve keton tepkimelerinden Fehling ve işte Tollens işlemli soruları ile karma testlerdeki sorular sadece organik kimya bilgisiyle çözülmeyen işlemli sorular. Gaz konusu ve hesaplama konusuna da hakim olmanız gerekiyor. Elektrokimya kitabında ise hani yorumlu soru sayısı konu hani elektrokimya olunca tabii biraz daha fazla oluyor. Özellikle aktiflik ve pil sorularının geneli yoruma dayalı şekilli sorular. Hani işlemli soru sayısı da bu ünitede en çok hani Nernst eşitsizliğinden ve tabii ki elektrolizlerden geliyor. E bazen de denklem denkleştirme soruları da mollü sorularında da mollü sorular gözlemlenebiliyor. Hani bu kaynaktaki toplam işlem soru sayısı da yaklaşık yetmiş civarı diyebiliriz. Peki kaynağın bedenine geçecek olursam kaynağın yani organik kimya kaynağının bedeni ve elektrokimya kaynağının bedeni, yani ikisinin de bedeni arkadaşlar hani konu anlatımı ve uygulama sorularıyla small, diğer test soruları olarak da medium ve large diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle karma sorular, aralardaki bazı işlemli sorular hani large beden kaynağı daha uygun. Hani zaten arkadaşlar kaynak sadece elektrokimya ve organik kimya konusundan oluştuğu için aslında her türden soru var içerisinde. Yani X large işlemli sorularda yok değil. Yani her çeşit soru var içerisinde. Siz de göreceksiniz şimdi ben sayfaları dolaştırırken. Peki kaynak kimler için uygun da diyecek olursanız hani kaynak soruları itibariyle medium ve large beden öğrenciler için tam anlamıyla ideal diyebiliriz. Ama small bedende olanlar da içindeki konu anlatım özelliği, işte boşluk doldurma, çeşitli farklı etkinliklerle anlatım tarzı olduğundan ve içerisinde hatta biraz sonra da değineceğim arkadaşlar, video konu anlatım destekli olduğundan dolayı small beden bir öğrenci de hani bu kısımları rahatlıkla konu anlatım kısmını hallettikten sonra seviye seviye ilerleyerek hani medium, large ve X large sorularla hani zevkli bir şekilde kaynakları bitirebilirler. Sanırım anlatabildim herhalde.
Şimdi peki kaynakların konu anlatım kısmına bakacak olursak öncelikle yani şu an organik kimya açık, organik kimyadan bahsedeyim. Her bölümün girişinde, ya bu dediğim şey iki fasikülde de geç, geçerli. Her bölümün girişinde dikkat edilmesi gerekenler diye yani taktik tadında verilmiş ve bir maddeler halinde bölümler var. Onu göstereyim size. Şu şekilde bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi hani bu üniteyi daha verimli çalışmanız için bilmeniz gereken ve bazı taktikleri bölümünü burada vermişler. Bu şekilde giriş yapıyor. Sonra konu anlatım kısmına geçiyor. Konu anlatım kısımları hani kısa özetler ve maddelerden oluşturuyor. Yani kısa bir anlatımla da daha net bir anlatımla anlatılmış size maddeler halinde. Zaten bildiğiniz üzere organik kimya hani bir bilgi konusu. Bilmeden öğrenmeden yorumlama soruları hani pek çözemezsiniz. Kaynaktaki organik kimyayı bu bileşikleri tanı tanıtarak giriş yapmış. Daha sonra molekül formülü bulma soruları var. Sizin işlemlerde zorlandığınız bir kısım ama merak etmeyin, bu kaynak hani anlatımı açık, yani çok rahat anlarsınız. Mesela sayfa on üçte göstereyim o bölümü. Şu şekilde. Her anlatımdan sonra bir test konulmuş. Yani o konuyla ilgili bu öğrendiklerinizi hemen pekiştirir. Ayrıca hibritleşme konusundaki özet anlatım sizdeki hani kafa karışıklığını giderecek bir şekilde anlatılmış. Ya da hiç anlamamışsanız sizin dilinize göre basite indirgeyip anlatmış. Mesela onu da göstereyim sayfa yirmi sekizde şu şekilde. Yine Lewis yapısındaki terimler var ya, hani bağ katılmış, katılmamış, ortaklık, ortaklanmış, elektron çifti falan kavramlarını açıklıyor. Yani çözümlü örneklerle hidrokarbonlarda ise her hidrokarbon sonrası bir test konulmuş. En son hepsiyle karma testler var. Hani kitap ince gibi ama size yanıltmasın, içerisindeki konu anlatım yeterli. Organik için her tip tepkimeye yer verilmiş. Yani izomerliğe bile ayrıntılı yer vermiş arkadaşlar içerisinde. Onu da göstereyim bak şu şekilde. Hani genel olarak sayfada size dolaştırdım organik kimya kitabında. Elektrokimya kitabına bakacak olursak hani bu kitapta da oldukça geniş bir anlatım var. Hani tek ünite olduğu için hani kaynakta konu ile ilgili A'dan Z'ye her şeye yer verilmiş. Üstüne bu kaynakta hani video anlatım desteği de var. İncelemek isterseniz linkini açıklama kısmına veya şuraları bir yerlere yerleştiriyorum. Hani verilen örnek sorular da tam isabet olmuş. O konuyu öğretecek veya öğrenilmiş bilgiyi tamamlayacak şekilde verilmiş ve bu soruları tam anlamayı kolaylaştıracak çözümler yazılmış içerisinde. Mesela hani çözümlü örneklerde çözümler adım adım çözülmüş. Yarım sayfa çözüm için ayrılmış ki yani anlamamak mümkün değil ve hemen yanında benzeri sizin için boşluklu olarak bırakılmış. Hani bu uygulama sorularının hepsinin cevabı da hani kitabın arkasında var. Yükseltgenme basamağı anlatım kısmında hani dikkatimi çekti. Çok fazla detaya girilmiş. Yani her özel elementten bahsedilmiş ve çok fazla çözümlü örnek yapılmış. Yani içerisinde bayağı bir çözümlü örnek var. Bu bakımdan da hani size faydası dokunacaktır. Metallerdeki aktiflik mesela yirmi sekizinci sayfada görsellerle anlatılmış ve yani süper bir anlatım olmuş. Yine aktiflikle ilgili sayfa otuzda uygulama sorusuna verilmiş ki yani dokuz maddeden oluşan bir soru. Hani bu ne demek arkadaşlar? O konuyla ilgili sorulabilecek her şeyi tek soru üzerinden verilmiş. Hani pil bildiğiniz gibi çok çeşitli ve bol kavramlı bir konu.
Her şeye değinilmiş gençler. Şekiller, sorular çok iyi. Yani tuz köprüsüne bile yarım sayfada anlatmış. Gerisini siz düşünün yani. Anlatım çok detaylı ve özenli. Onu da göstereyim bak sayfa kırk beşte şu şekilde. Anot ve katot hücre özellikleri de çok sorulur ve bu özellikleri de tek tablo ile maddeleştirilmiş. Mesela onu da göstereyim sayfa kırk altıda şu şekilde. Ve son olarak elektroliz sizin en çekindiğiniz konu. Çünkü işlemli soruları var ama bu konu ile ilgili de örnek sorular bol ve çeşitli kaynağın içerisinde. Mesela seri bağlı elektroliz devresinden de örnekler var. Ya da mesela seri bağlı elektrik devresinden de örnekler var içerisinde. Yani konu anlatımı olarak sizi tatmin edecektir arkadaşlar. Konu anlatım kısmında bu şekilde kaynakların. Kaynakların hani e, soruları ve sisteminden girecek olursak hani sistemini zaten az çok anladınız arkadaşlar. Hani içerisinde konu anlatımı sonrası çözümlü örnekler var, uygulama soruları var, boşluklu örnekler var. Ondan sonra test bölümleri falan geliyor. Onlara girmeyeceğim. Sadece sorular kısmında ara sınıflar için bir yerlere gireceğim. Hani zaten seviyelendirdik testlerin içerisindeki soruları da. Hani şuraya değineceğim. Kaynağın en sonunda deneme sınavı konulmuş üç tane. Ama bu genel bir deneme. Yani sadece organikten oluşuyor şu organikte. Şöyle göstereyim o bölümü de size. Şu şekilde. Bak yazılı sınav soruları konulmuş. Bu ara sınıfların yazılılara girmeden önce çözebileceği bir uygulama olmuş. Bundan sonra da şöyle deneme konulmuş. Denemede de yine tüm konuları kapsayacak şekilde organikle ilgili denemeleri en sonunda yerleştirmişler. Şöyle de kaynak bitiyor. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, şimdi ben medium veya large beden bir öğrenci olayım. A Y T çalışması yapıyorum ve tüm konularımı hani az çok bir üstünden geçmiş olayım. Ya da okulda veya kursta görüyorum, öğrenmeye başladım diyelim. Medium beden olarak alırım bu kaynağı, konu konu bu kitapla birlikte gider, okul veya kursta gördükten sonra bu kitaptaki kısımlarla konuyu bitiririm. Dönemle beraber ya da large beden öğrenciyim, geldik Mayıs ayına, diyorum ki şu konuyu bir tekrar edeyim, alırım kaynağı, özet anlatımında var, uygulama sorularla iyice organiği hallederim ve bitmiş olur kaynak. Kaynağın içerisindeki soru sayısına bazlı olarak kendi performansınıza bağlı olarak kaynağın planlama programınızı kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Small bir öğrenciysem kaynağın konu anlatımını sindire sindire çalışır, örneklerini çözer ve elektrokimya veya organik kimya bilgimi hani bu kısımdan halledebilirim. Zaten tek fasikül olduğundan dolayı arkadaşlar her ince detayı kadar girilmiş. O bakımdan da hani konu anlatım kısmı bakımından da small beden öğrencileri de tatmin edecektir diye söyleyebilirim. Ara sınıflar da on ikinci sınıf öğrencileri sınavdan önce hani son bir tekrar olarak burada bu kaynağı kullanabilirler. Özellikle şu taktikleri algılayıp ardından hani şu boşluklu doldurma soruları, yani uygulama soruları özellikle olmak üzere bunları bitirdikten sonra sınavdan önce son tekrar olarak da çözebilirler kaynağı. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, hani fasiküller organikle veya elektrokimya ile ilgili ne verilmesi gerekiyorsa her şeyi en ince detayına kadar vermiş. Yani anlatımı da iyi, samimi bir dille anlatılmış arkadaşlar. Sayfaları size de dolaştırdım zaten. Ayrıca hani soru tiplerini de peş peşe vermiş olması, yani uygulama sorularının içerisinde mesela biraz önce gösterdiğim gibi dokuz tane maddelik bir soru sorması demek O konuyla ilgili, o bölümle ilgili çıkabilecek her soru tarzını yerleştirmiş olması bence kaynağın en ayırt edici özelliği olmuş diyebilirim. Peki kaynağın çözümleri var mı diyecek olursanız hani içerisinde çözümlü olan bölümleri var. Ayrıca hani içerisinde şu kaynakların en başında şu bölümde şu kare kodu okuttuğunuz zaman sizi bir internet sitesine yönlendiriyor arkadaşlar. O internet sitesinde de bütün soruların video çözümlerini oradan bulabileceksiniz. Bir de ha şöyle bir bölüm var arkadaşlar. Ö S Y M sorularının ikizleri bölümü var arkadaşlar. Şöyle göstereyim o bölümü de. Bu bölümde de çıkmış sınav sorularının paralelinde hazırlanmış sorular var arkadaşlar. En sonda da Y K S soru tahminleri var. Yani biraz daha değişik tarzda ya da sınav ayarında veya sınav ayarının biraz üzerinde sorulmuş farklı tarzda güzel sorular var burada da. En sonunda zaten yazılı soruları bölümleri vardı. Orayı zaten size de bahsettim. Şöyle sayfaları size de dolaştırmış olayım. Video çözümler için hani çözümü yönlendirdiği internet sitesinin linkini de yine açıklama kısmına veya şuraları bir yerlere bırakıyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Peki kaynakların fiyatı nedir diyecek olursanız Organik Kimya kitabının otuz liralık bir etiket fiyatı var. Ben internette yirmi bir liralık fiyatlara rastladım. Başka bir fiyatı görmedim. Elektrokimya kitabının da yirmi yedi liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette on dokuz liralık fiyatlara rastladım. Hani tabii en güncel bilgi için kaynakların I S B N'lerini açıklama kısmına yerleştirdim. Oradan yine detaylı bir şekilde kendiniz bakabilirsiniz. Kaynaklarla ilgili samimi fikirlerinizi, düşüncelerinizi, seviyenizi belirterek yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki kaynak videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.